Yani en son 10. sınıfta gördüm şeyi, matematiği. LGS'den kaç puan aldığımı hatırlamıyorum, biliyor musun? Hatırlamıyorum. 11. sınıf zor mu? Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, bak açık konuşacağım. Ben yani hep çalışıyor oluyorum. O yüzden zor mu kolay mı? Yani ben sınavlara hep sonradan giriyorum. O yüzden bilmiyorum. Hep çalıştığım için. Ya bir türlü hani şey, okula odaklanamıyorum çalıştığım için. Bu sene bir son dönem çalışmadım. Ama 11. sınıf ben... Göktürk, 11. sınıf zor mu?
11 sınıf yok ki.
Var.
Var mı?